Bahçe Akademisi'nden herkese merhaba. Yine bilgilendirici bir videoyla karşınızdayız. E, bu videomuzda fidan çeşitleriyle ilgili bilgiler aktarıyor olacağız. E, fidanlar birçok farklı bitki türü için yetiştirilebiliyorlar ve kullanılabiliyorlar. Bu fidanlar farklı tohumlardan aşılama ya da e, diğer yöntemlerle üretilebiliyorlar. Bunlarla ilgili de yine e, farklı videolarımızı izleyebilirsiniz. Şimdi sizlere farklı fidan çeşitleri hakkında bilgiler aktaracağım. Birincisi ağaç fidanları. Ağaç fidanları ormanların ya da bahçelerin yeniden ağaçlandırılması için kullanılıyor. Ağaç fidanlarına örnek vermek gerekirse de meşe, çam, ceviz, karaağaç, dişbudak, kavak ve daha birçok ağaç türü için ağaç fidanlarını, e, ağaç fidanları kavramını kullanabiliyoruz. Bir diğer konu çalı fidanları. Şimdi çalı dediğimiz zaman eskiden beri çalı aslında böyle tarlaların etrafında bulunan ve dikenleriyle insanların aslında beğenmediği bitkileri ifade ediyor. Fakat terim anlamı olarak çalı fidanları da bahçelerde güller için yaseminler, kamelyalar ya da lavanta, yani yerden dik dallanan ve birkaç dalla birlikte büyüyen bitkileri ifade ediyor. Bitki formlarını ifade ediyor. Bir diğer e, fidan çeşidi meyve ağacı fidanı, meyve fidanları. Bu da bahçelerde sizlerin bildiği gibi meyve ağaçlarının yeniden dikimi için kullanılıyor. Bu fidanlar elma, armut, erik, vişne, kiraz, şeftali, kayısı, incir, daha birçok çeşidini e, meyve fidanı olarak bulabiliyorsunuz. Ve bir diğer konu e, süs bitkisi fidanları. Süs bitkisi fidanları da yine bahçelerde tasarım amacıyla, estetik amaçlı olarak kullanılıyor. Bu fidanlara da örnek olarak gülleri, begonyaları, petonyaları, papatya, menekşe, daha aklınıza gelebilecek birçok çiçekli e, bitkiyi örnek verebiliriz. Fakat süs bitkisi kavramıyla ilgili bir karışıklık var. Onu da sizlerle paylaşalım. Dış mekan süs bitkileri dediğimiz zaman genellikle parklarda ve bahçelerde kullanılan, açık alanlarda kullanılan bitkileri ifade ediyoruz ve bunun içerisinde ağaçlar, ağaççıklar, çalılar ve bununla birlikte mevsimlik çiçekler ve doğal soğanlı bitkiler, işte laleler, sümbüller gibi soğanlı bitkiler. E bunlarla birlikte daha birçok bitkiyi de kapsayan bir terim bu süs bitkisi terimi. Ee, örneğin kesme çiçekler için de yine süs bitkisi terimi kullanılıyor. Dolayısıyla bu tür kavramlar e, açıklama gereği duyulan kavramlar. Son olarak şunlardan da bahsedelim. Fidanlar Bitkilerin büyümesi ve gelişmesi için önemli. E, doğru fidan seçimi çok önemli. Bitkinin sağlıklı büyümesi için gerçekten e, doğru bitkiyi doğru yerden almanız gerekiyor ve e, bu fidanları da uygun toprak, uygun gübreleme, doğru besleme diyelim onun ismine, sulama ve diğer bakım işlemleriyle büyütüp geliştirmeniz gerekiyor. E, tüm bunların hepsini de e, danışabileceğiniz fidan istanbul nokta com'dan da bahsedelim. E, sınırsız bir şekilde e, WhatsApp hattından da e, gerek e-postayla da yine fidan istanbul nokta com'a ulaşabilir. E, bu tür bilgileri e, direkt kendiniz de temin edebilirsiniz. fidan istanbul nokta com'da e, bu bahsettiğimiz fidanların tamamı e, iyi bitki karışımlarına dikilmiş vaziyette saksılanmış olarak e, satışa sunuluyor ve aynı gün kargoya veriliyor. E, bu videoda da anlatacaklarımız bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.